Seni biraz sevebilir miyim? Sevebilir miyim biraz? Hadi gel. Gel azıcık seveyim bu güzel kızımı seveyim ya. Özledin mi anne? Çok özledim. Bak özledim. Evet, sen de özledin mi? Gel. Gel biraz sevelim. Gel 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 gel. Burnunu seveyim mi? Burnunu seveyim mi? Seveyim mi? Burnunu seveyim. Ele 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 ele. Kulağını seveyim mi? <laughs> Annem, annem. Patini seveyim mi? Hadi gel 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 gel, patiyi de sevelim. <laughs> Oh, her yerini sevdim. Her yeri güzel. Benim kızımın her yeri güzel. Her yerini sevdim. Her yerini, her yerini. Yeter mi? Tamam mı? Yeter. Evet. Evet. Evet benim güzel gözlüm. Evet benim güzel bakışlım. Seviyorum. Seviyorum kızımı. Evet, çok seviyorum. Çok seviyorum. Ben. En çok ben. <laughs> Seni yerim annem. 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 Benim minnoşum. Çok seviyorum minnoşumu. Evet. Evet. <laughs> Anne. Bakışını yerim. Seni bu kadar da yerim. Senin her yerini yerim. Tamam mı? Oldu mu? <laughs> Oldu. Gidelim mi öbür odaya? Gelir misin? Oy, senin bu sesini yerim ha. Senin bu bakışını, bu her şeyini yerim annem. Anneciğim. Benim güzel kızım. Gidelim yemek yiyelim mi? Acıktım ya. Ben yerken yanımda durur musun anne? Heh. Acıktım ama. Evet, çok acıktım annem. Yoruldum ya bugün. Evet. Hadi gidelim. Gidelim mama yiyelim mi? Gidelim benim kızımı seveyim mi? Çizgi film izleyelim mi? Minnoş. Çizgi film izleyelim mi? Hadi Tom ve Jerry'yi açalım, izleyelim Minnoş'umla beraber. Oh, çok güzel. Bakalım Ramoğlu'na nerede? Onlar da izler mi? Onlar da izler mi acaba? Ha? İzler mi bizimle? İzlesin. Beraber izleyelim. Tamam mı anne? Evet anneciğim. Kızımı çok seviyorum. O benim güzel gözlüm. O benim güzelim ya. Öyle öyle. <laughs> Yeter. Tamam mı anne? Seviyorum kızımı. Çok seviyorum. O benim fındık burnum. O benim fındık burnum. Tamam mı?
Yeter mi anne? Hadi.